Ananı avradını. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayıp denen bir şey var ya. Gerçekten ayıp ya. Ya destursuz girilir mi? Ya hala bak. Çık lan. Çık. Çık sen. Çık. Oğlum bakma. Allah'ım. Hala bakıyor ya. Lan çık. Ayıp ya. Ya arkadaş. Ya arkadaşım bir git git. Ya bir gider misin ya? Ya bir rahat ver, bir rahat. Bir huzur ver ya. Arkadaşım çıkar mısın? Ya bir çık ya. Bir çık lütfen, bir çık. Bir git. Yani seni de böyle ayakta bekletiyorum ama. Otur istersen oraya. Ben çekinme bence. O sandalyeye otur istersen. Ya böyle de ayıp oluyor ama sana ya. Yani ben yatıyorum, sen oturuyorsun. Gel yanıma yat istersen. Hı? Gel. Gel yat yanıma. Ben uyuyacağım. Uyuyacak mısın sen? Ya ben şey diyeceğim de sana, uyumadan önce ben her gece dua okurum. Sana olmaz değil mi böyle kovmuş gibi. Ayet-el Kürsi okuyacağım ama. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Meto, Meto eve hırsız girmiş Meto. Meto eyvah, evimiz başımıza yıkıldı. Meto evimiz başımıza yıkıldı. Meto ya. Uyan Meto, eve hırsız girmiş.
Ben de bir şey var sandım. Ya abi çulsuzun tekiyiz. Neyimiz var da neyimizi çalacaklar ya?
Meto'cum bana bak bana. Yağımızı çalmışlar.
Ne? Lan çabuk git polise polise bir şey haber ver lan.
Tamam ben bir karakola gideyim o zaman. Yağın robot resmini çizdireyim. Belki bulunur. Doğru mu?
Aha kapı.
Ben bakarım.
Bu kim la bu saatte?
Babacığım. Babacığım.
Geleceğim. Ulan.
Babacığım. Meto bak kim gelmiş. Meto babamız gelmiş. Babacığım ne oldu sana böyle?
La dayı sen nasıl kurtuldun? Durun anlatacağım.
Otur babacığım, rahat otur.
Ya abi. Ya kaç defa dedim. elli kere anlattım ya dün gece. Bu bizim gerçek babamız değil ya.
Doğru söylüyorsun. Böyle baba mı olur? Tipe bak.
Hele sen anlat dayı, ne oldu?
Beni kaçırdılar. İşkence yaptılar. Elektriği verdiler. Gene de ser verdim, sır vermedim. Onlar benim oğullarım dedim.
Babacığım.
Helal olsun sana.
Gözünü de almışlar.
Gözüm de yok.
Daha var mı içinde? Azıcık kaldı.
Abi bak tekrar diyorum. Yılanın başı o kaçakçı Meto. Her şeyi kaçak o adamın. Vatana millet ayrı yok. Evlere kaçak elektrik bağlıyor. İçtiği sigaradan içtiği çaya kadar hepsi kaçak. Beni bile kaçak baba yaptı. Vallahi billahi benim bir suçum yok. Dağın başında bir gün oturmuş içiyordum. Geldi. Ev sahibi ev sahibi bir şeyler dedi. Babalar olmamı istediler. Ben de iki şişe şarap alın dedim. Babanız olurum.
Baba sıkayım mı kafasına?
Bana sıkmayın baba. Meto'ya sıkın. Bütün suç onun.
Sabır oğlum, sabır.
La dayı. La, vallahi helal olsun sana ya. La sen bir adammışsın tamam.
Şarapçı dayı, seni de yanlış tanımışız ya. Kurban olduğum Allah affetsin. Ama şu şarabı da bir bırakırsan tadından yenmez.
Aha. Kapı.
Ben bakarım.
Kim bu gene? Bir adamsın. Helal.
Baba, Tahir baba. Buyur baba. Meto bak kim gelmiş? Tahir baba gelmiş.
Ne oldu dayı?
Meto bak kim gelmiş Meto.
Ben yok. Vay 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 vay.
Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam Tahir Baba, hoş geldin.
Bu ne ayak? La oğlum, sen görünmediğini mi sanıyorsun? Oğlum biz polis miyiz? Burası kıraathane mi? Kıraathane mi basıyoruz? Neyse. Bakın. Bizim oralarda bir söz vardır. Kaçak yaşarsan kaçak ölürsün.
Baba sıkayım mı kafasına?
Dur oğlum. Sabırlı ol. Sen al şu kaçakçıyı.
Baba ben ne yaptım ya? Baba vallahi ödeyeceğim. Baba, baba ne oluyor ya?
Oğlum, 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 oğlum.
Meto, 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 Meto.
Oğlum dur.
Tahir baba ben alın. Ne oluyor ya?
Meto, Meto oğlum.
Tahir baba, Meto'yu bırakın ben alın baba. Tahir.
Kes lan.
Sen de al şu camsız gözlüğünü. Bakın oğlum. Borcunuza faiz bindi. Borcunuz tamı tamına yirmi bin lira oldu. Size iki gün mühlet. Borcunuzu getirdiniz, getirdiniz. Getirmezseniz Meto'nun böbreği gider. Arkasından el sallar. Anladınız?
Baba.
Ya şu ayakkabılarımı alayım bari. Ne oluyor ya? Ya baba, baba ödeyeceğim baba.
Meto. Meto gitti. Nasıl ödeyeceğiz?
Aklıma bir fikir geldi.
Yap bakalım. İlk işkence.
Ne?
Bekle.
Ha, ba ba baba, baba gözünü seveyim. Bu kadar gaddar olamazsın baba. Hayır baba, lütfen bunu yapma. Bak yalvarıyorum sana yapma. Ay, ah, ah, oğlum dur lan. Ah, ah. Senin adın ne lan?
Hasan.
Hasan, Hasan yapma gözünü seveyim. Ben bunu hiç sevmem Hasan. Hasan, Hasan, Hasan gözünü seveyim. Baba şuna söyle de çıkarsın ya. Baba, Hasan gözünü seveyim. Ben bunu hiç sevmem. Lütfen çıkar şunu. Hasan çıkar. Hasan, Hasan.
Tamam.
Oy.
İkinci işkence.
Çıkar, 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 çıkar. Oğlum bu nereden çıktı lan? Baba bu ne yapıyor baba? Senin ismin Hasan mıydı lan? He? Hasan. Hasan bunu yapma oğlum Hasan. Yapma yeter lan. Geçmişi gitti lan.
Yeter.
Oy, oy, oy.
Üçüncü işkenceyi ben yapacağım. Bak. Bizim oralarda bir espri vardır. Espri.
Of.
Oğlum ben gülüyor muyum?
Hasan, gel şu kulaklarımı kapat ya. Yapma Tahir baba. Koskoca Tahir babası. Yakışıyor mu sana böyle gıcık bir espri yapmak he? Allah'ım yarabbim. Of.
Haydi Şirin. Haydi kızım.
İç kulvarda üç numara İlhan grubun önünde.
Haydi. Bastır dayı.
Fark yaklaşık bir boy. Dış kulvardan şimdi beş numara altı Altar Çeperek altı numara
Ayrıl da gel. Ayrıl da gel Şirin. Haydi Şirin.
Ben
yanında görünüyor.
Haydi.
açarım.
Benka'nın yarım boy kadar dışında da sekiz numara.
Haydi Şirin. Haydi.
yedi numara Tamerhan geldiğini görüyorum.
Haydi Şirin. Haydi kızım.
Son viraj
Haydi.
Ya burada kimse yok.
doğru geliyorlar. üç numara İlhan koşun lideri ama hemen dışında beş numaralı Altar Altın'ın dışında numara yedi numara Tamerhan.
Ya dayıcığım orası banyo. Kapı bak gözünün önünde duruyor. Oradaki kapı dayı.
Aralarında şimdi orta kulvarda Benkara.
Haydi dayı.
Son viraj dönüyorlar. Orta kulvarda koşun liderini İlhan yapmaya çalışırken en dış kulvardan şimdi yedi numara Tamerhan Geliyor.
Buyurun şuna bak işte. Ta kendisi.
Ayrıl da gel kızım.
Yaparken
Ne?
Haydi Şirin. Haydi Şirin.
gerilerden dört numaralı Düldül ataklarını görüyorum.
Ayrıl da gel Şirin. Haydi bastır.
En dış kulvarda iki numaralı Şirin'le birlikte orta kulvarda beş numaralı Altar Kuş'un liderliğini alıyor.
Haydi kızım. Haydi bastır. Haydi.
Dışında Dışından dört numaralı Düldül geliyor.
Şirin gel gel bak koşuyorsun Şirin. Şunu çek otur Şirin çabuk.
Son yüze geçiliyor.
Haydi Şirin.
üç kulvarda altı, orta kulvarda dört numaralı Düldül geliyor.
Haydi. Haydi kızım. Gel şuraya otur.
En dış kulvardan iki numaralı Şirin daha atakları var.
Şurada otur. Haydi Şirin. Bastır kızım.
Yarışın son metresinde Şirin bastırıyor.
Haydi kızım. Bastır. Ayrıl da gel. Ayrıl da gel.
Peşinde Düldül geliyor.
Haydi Şirin.
Düldül yaklaşıyor.
Haydi Şirin.
Şirin'i geçiyor. Şirin'i geride bırakıyor. Düldül kazanıyor. doksan altıncı Gazi Koşu'nun Düldül kazanıyor. Yeni şampiyon Düldül oluyor.
Şarapçı dayı kaybettik.
Ne oluyor burada Bilal, sen at yarışı mı oynuyorsun?
Beto'yu tefeciler kaçırdı.
Ne?
Tefecilerden on bin lira borç almış. Ödeyemeyince üstüne yirmi bin lira faiz binmiş. Ödeyemezsek böbreğini alacaklar Beto'nu.
Ee?
Şarapçı dayı da dedi ki at yarışına basalım bütün paramızı dedi. Şirin diye bir at var dedi, inandım bastık. Kaybettim.
Ya tamam dur ağlama. Benim daha iyi bir fikrim var. Hem at yarışı mı kaldı bu devirde? Benim birazcık param var. Onu Bitcoin'e yatıracağız. Devir sanal devir zaten.
Çok haklısın.
Tık koyun.
Hasan. Oğlum bunun topraklaması falan mı yanlış lan ha? Mahmut. Oğlum siz kaçak elektrik kullanmıyor musunuz bunu? Hı?
Hayır.
Tabii baba. Aklıma güzel bir fikir geldi baba. Bak izin ver anlatayım da.
Çöz bakayım. Ne diyecekmiş? Anlatsın hele.
Baba. Bak şimdi. Ben senin bu mekanı kaçak elektriğe bağlasam beş kuruş da para almam. Ha? Bak burada millete işkence ediyorsunuz. Elektrik veriyorsunuz. Paranız gitmesin ha baba. Elektrikten tasarruf ha. Anlaştık. Ha?
Mantıklı.
Mahmut. Mahmut geçmişe gittik.
Oha, yirmi bin olmak üzere.
Bence artık çekelim diyorum.
Hayır hayır, artıyor. Biraz daha artsın, yolumuzu bulalım.
Hayır ya, çekelim bence. Fazla riske girmeye gerek yok. Hem düşüyor bile zaten.
Ya bırakırsan daha yükselir o, yükselir.
Bu kim la? Alo. Ya bana lamba, elektrik melektrik demeyin kardeşim uzun bir süre ya. Neresi? Tamam tamam yakın bana zaten. Siz şarteli marteli indirin, bir şeye de dokunmayın. Kardeş kolay gelsin.
Eyvallah abi sağ ol.
Kim bakıyordu buraya?
Jale Hanım birazdan gelir, ben yardımcı olayım.
Ya elektrik kesintisi mi ne olmuş? Onu benim için, onun için aradım.
İstersen sizi getirebilirim, arkadan bu kapıda zaten.
Tamam.
Beyefendi. Beyefendi. Hayır. Beyefendi. Beyefendi.
Oo Sami abi ne diyorsun ya?
Ya ne diyeyim ha, oturdum burada spor edeyim. Sen ne diyorsun? Şu elinde kazmayla kürekle gezdin burada.
Diyeyim abi hiç sorma, başımızda bir iş var. Burada oldun haberini aldım. Kendini spora verirsin. Gerçi pek de yaramıyor ama neyse konumuz o değil. Abi aramızda kalsın, bizim bir gömü işi vardı. Bildiğimiz gömü yani. Ama hoca bulamıyor. Hocaya ihtiyacımız var. Yok mu bir tanıdığın yok mu şöyle iyi bir hoca?
Gömü mü?
He gömü.
Gömü ha.
Abi bildiğimiz gömü.
Gömü. <laughs> Gömü demek. He. He, komşuda pişer bize de düşer.
Ne oldu?
Gitti.
Nasıl gitti?
Gitti hepsi.
Bütün paramız gitti. Ya şarapçı dayı ben sana demedim mi? Çekelim dedim, hepsini çekelim kurtulalım dedim ya. Dinlemedin beni ya.
Ya nereden bileyim ben böyle olacağını? Sonuçta benimki de yatırımcı tavsiyesi değildi yani.
Ya dayı gitti, Meto'yu nasıl kurtaracağız?
Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım.
Telefon çalıyor.
Alo. Buyur Sami Bey. Ya Sami Bey ne definesi ya. Çarpıtacağım bizi ya. Benim derdim başımdan aşkın Sami abi ya. Ne? yirmi bin mi? Hemen geliyorum.
Ulan Recep oğlum ben sana demedim mi mezar kazmayalım diye la. Her seferinde aynı şey. Geçen sefer de ölünün makatında kazmayı unutmadın mı la?
Ya böyle deyin de Mahmut, bekar avrat boşamak kolay. Roma döneminden kalma mezar deyip de yirmi yıl önce ölen adamın mezarını kazmana ne demeli?
Eee suçlu ben oldum şimdi. Ee.
E, sensin tabi.
Niye durduk la?
Ya Mahmut yazık yazık, görmüyor musun? Kız başına yarı yoldan bırakalım.
Oğlum alalım da başımıza bela mı gelsin?
Arkaya arkaya burası dolu.
Arkaya bacım. Başımıza iş çıkartacağım Recep. Oğlum kız bindi mi lan Recep?
Abi abi kız binmedi abi, kız, kız, kız binmedi abi.
Aa.
Ah diyorum.
Gel bacım.
Selam bebişler.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam. Başımıza iş çıkartacaksın Recep.
Kıbrıs'ta elektrik, elektronik bölümünden mezun oldum. Boş zamanlarımda evlere kaçak elektrik falan bağlarım.
İyi misiniz?
Ya, iyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Jale Hanım, bu arada benden iyi elektrik aldınız. Kaçak mı?
Efendim?
Ee, şey yani, mekanın elektriği kaçak mı?
Yok, mekanın elektriği kaçak değil ama eğer dilerseniz bizimle birlikte çalışabilirsiniz.
Vallahi mı?
Çok iyi olur ya. Vallahi çok iyi olur. Zaten işsizim ama.
Bir kadının yanında küfretmek doğru mu?
Aha. Anladı. Vallahi anladı. Ya Jale Hanım, bu kelimemi hiç kimse anlamıyor. Bir tek siz anladınız ya. Jale Hanım, birbirimize iyi ısındığımızı düşünüyorum.
Ah Recep. Oğlum şimdi niye durduk lan?
Ya yazık, adamı yarı yoldan bırakalım ya. Arkaya arkaya moruk.
Tuttuğunu at arabanın içine, tuttuğunu at Recep.
Ya Allah aşkına bir sus Mahmut ya. Ben bu zamana kadar kimseyi yarı yolda bırakmamış adamım. Allah da beni yarı yolda bırakmaz. Öyle değil mi hocam?
Evet, doğru söylüyor. Araba birleşmiş milletlere döndü amına koyayım seni Recep.
Lan bana niye küfür ediyorsun? Sabahtan beri sigara içiyorsun, bizi dumana boğdun. Anan seni doğuracağına bir reaktör doğuraydı da şimdiye bu defineyi bulmuştuk. Bu kadar rezilliğe de gerek yoktu.
Beni sinirlendirme Recep. Recep beni sinirlendirme Recep.
Lan sana da Recep'ine de var ya. İn lan aşağı. Nedir bu çektiğim Allah'ım ya?